ATV kanalında yayınlanan Kardeşlerim dizisinin başrolünde yer alan oyuncuların hakkında bilinmeyen hikayelerini ve özelliklerinden bahsedeceğim bugün. Kadir. Asıl ismi Halit Özgür Sarı'dır. 1993 yılında İstanbul'da doğmuş ve İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi bölümünü okumuştur. İlk oyunculuk tecrübesini Diriliş Ertuğrul dizisinde Gündoğdu ve Salcanoğlu Süleyman rolü ile tanınmaya başlanmıştır. Akif. Asıl ismi Celil Nalçakan olan Akif, dizinin en dikkat çeken rolünü kaptığı bilinen bir gerçektir. Kendisi Sivaslıdır, 43 yaşındadır. Bir dönem sonra okulu bırakıp devlet tiyatrosuna giren oyuncu sonra tekrar üniversiteye turizm ve otel işletmeciliği okumaya başlamıştır. Nalçakan kendi karakterini Luna Parkı'na benzettiğini açıklarken aynen şunları söylemiştir. Akif Atakul gibi karakterler bir oyuncu için Luna Park gibidir. Rengarenk, heyecan verici, ürkütücü ama illaki eğlencelidir şeklinde ifade etmiştir. Doruk. Dizide yakışıklığı ile dikkat çeken oyuncunun asıl ismi Onur Seyit Yaran'dır. Yakışıklı oyuncu 1996 yılında İstanbul'da doğmuştur. Birçok alanda eğitim alan oyuncu Haliç Üniversitesi'nde Spor Akademisi bölümü okumuş. Onun yanında 8 yıl boyunca lisanslı futbol oynamıştır. Başarılı oyuncu bunlarla da kalmayıp milli bir satranç oyuncusudur. İngilizce ve Almanca olmak üzere iki yabancı dil bilmektedir. 2016 yılında Best Model birincisi seçilen oyuncu ilk dizi tecrübesini Kalk Gidelim dizisinde yaşamıştır. Ömer. Ömer karakterini canlandıran oyuncunun asıl ismi Yiğit Koçak'tır. 1995 yılında Samsun'da doğan Ömer, internet ortamında daha önceden de fenomen olarak tanınıyordu. Oyuncu Bahçeşehir Üniversitesi'nde Ekonomi ve Finans bölümü okumuştur. Oynadığı ilk dizi ise 2017 yılında Seni Kimler Aldı dizisidir. Asiye. Sakin ve mütevazı karakteriyle bilinen oyuncunun asıl ismi Su Burcu Yazgı Coşkun'dur. Yaşı henüz genç olan oyuncu 2004 yılında İstanbul'da doğmuştur. 2012'de ise oyunculuğa başlamıştır. Yetenekli oyuncu bir önceki dizilerin çoğunda renkli ve çocuksu rollerinde oynamıştır.
Peki sizce en dikkat çeken karakter hangisidir? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.